Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Messi ve Ronaldo ile oynamış futbolcularla kadro kurdum. Size kadroyu hemen gösteririm arkadaşlar. Messi, Ronaldo, Messi. İlk önce Messi ile oynamış dört futbolcuyu göstereceğim. Neymar, Griezmann, Araujo. Stoper bulamadığım için kattım oyunda olmayan stoperler. Bir de Jordi Alba. bir, iki, üç, dört. Ronaldo'nun da oynamış beraber dört futbolcu. bir, iki, üç, dört. Ruben Dias Portekiz'den eskiden oynamıştı. Toni Kroos zaten, Gareth Bale. Bir de kaleci olarak da X ile beraber oynamış bir kaleci tercih ettim. O da Keylor Navas. Ronaldo ile Real Madrid'de, Messi ile P S G'de oynam-, oynamış bir oyuncu. Şimdi hemen bir maçımıza geçelim. Bakalım yenecek miyiz? Kazanacak mıyız? Hedefimiz kazanmak. Geçen videoda boş yere bir beraberlik vermiştim son anda. Bu sefer olmayacak ama bakalım. Messi'nin Messi'yle beraber oynayanlar mı daha çok gol atacak? Ronaldo'yla oynayan oyuncular mı daha çok oynayacak, gol atacak? İzleyerek bakacağız. Bağlanılıyor. Arkadaşlar siz de bu arada beklerken like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yeni video içerikleri için içerikleri için yeni video içerikleri önermeye önerebilirsiniz yorumlarda. Ve rakibimiz geldi. üç bin üç yüz seksen yedilik bir kolektif güçlü bir rakip geldi. Bakalım yenecek miyiz, yenil-, yenilecek miyiz? Göreceğiz. Bakalım rakibimizin kadrosuna. Sağlam bir kadrosu var rakibimizin de. Bakıyorum. Aynen. Sağlam. İyi. Hazırımıza basalım. Bakalım yenecek miyiz? Kayıp, kayıp mı edeceğiz? İnşallah yeneriz. Maçımıza geçiyoruz hemen. Ve maç başlamak üzere. Rummenigge topun başında bekliyor. Xabi Alonso verdi pasını Johan Cruyff'a. Rummenigge. Toni Kroos baskıda olamadı. Roland Araujo. Rummenigge fake şut denedi. Aldı Roland Araujo. Anthony Griezmann verdi Lucas Vazquez'e. Vazquez gördü. Gareth Bale. Gareth Bale boşta. Ronaldo vurabilecek mi? Ronaldo vurdu top ağlarda. Dakika beşten durum bir sıfır. Ronaldo takımı golünü attı.
Bakalım Messi'nin takımı gol atabilecek mi? Messi ve Messi'nin oyuncuları. Lucas Vazquez. Jordi Alba baskıda verdi. Bebeto. Ronald Araujo. Messi asist gelecek sanki. Cristiano Ronaldo aldı, iki atmaya gidiyor. Ronaldo iki attı. Dakika dokuz. Durum iki sıfır. Ronaldo'nun takımı ikinci golünü attı Ronaldo ile beraber. Asist Messi. Neymar. Bebeto. Ruben Dias aldı. Lionel Messi top alabilecek mi? Aldı. Neymar'a doğru attı, çalımını almadı. Wan-Bissaka. Xabi Alonso. Ruben Dias aldı. Messi top. Messi Toni Kroos'a. Toni Kroos güzel bir pas. Neymar. Çalım atacak. Attı, çalımın olmadı. Messi aldı. Jordi Alba'ya doğru. Jordi Alba açtı. Cristiano Ronaldo hat-trick yapma peşinde. Bakalım hat-trick yapabilecek mi Cristiano Ronaldo? Jordi Alba. Ruben Dias. Ronaldo Araujo vurdu, Bebeto. Bebeto mu? Göremedim de arkadaşlar ya. Kim attı golü? Ya Lionel Messi'ymiş. Bombacı olan herhalde, bombacı vardı adamda. Lucas Vazquez uzun oynadı. Ronaldo'nun önünde top. Ronaldo önünde kaldı. Cristiano Ronaldo. Plase denemeye çalıştı, olmadı. Wan-Bissaka izin vermedi. Ruben Dias, Bebeto. Rummenigge'ye pas. iki bir yaptı rakip. Jordi Alba aldı. Lionel Messi Neymar'a doğru. Neymar atabilecek bir çalımını atamadı. Jonathan Tah araya girdi. Cruyff. Cruyff'tu top. Cruyff verdi Rummenigge. Rummenigge. Cruyff'tu top. Cruyff vurdu. Kaleci Keylor Navas. Kaleci Keylor Navas. Topun basında Lionel Messi. Açacak ortasını. Vurdu Patrick Vieira. Aldı Keylor Navas elinde. Keylor Navas hızlıca Gareth Bale'e doğru. Aldı Toni Kroos. Verdi Lucas Vazquez'e, olmadı Costa Curta. Uzaklardan tekrar hemen Keylor Navas oynadı Gareth Bale'e. Gareth Bale kafaya vurdu, olmadı Rummenigge. Ronald Araujo. Toni Kroos. Ortaya çektik biraz. Ruben Dias vurdu kafasını, Be- Bebeto'ya izin vermedi. Jordi Alba. Verdim Neymar'a ama Wan-Bissaka orada.
Açtı ortasına Wan-Bissaka olmadı. Keylor Navas hızlıca Neymar'a verebilirse iyi olabilir ama Patrick Vieira orada. Neymar güzel bir şık bir pas ama geçmedi. Patrick Vieira. Jordi Alba önünde. Jordi Alba önünde olmadı. Bebeto. Rummenigge'de top. Rummenigge. Rummenigge vurdu olmadı. Dakika kırk dört. Top dışarı çıktı sandım. Çıkmamış. Çıkmamış. Gol yedik hatadan. Çıktı sandım. Çıkmamış demek ya. Toni Kroos. Aşırttı Ronaldo'ya. Ronaldo. Geçebilecek mi? Cristiano Ronaldo olmadı. Ruben Dias. Ruben Dias Bebeto hızlıya. Lionel Messi, iki Messi yan yana. Durum iki iki. Son golü çıktı zannettim. O yüzden yedim. Özür dilerim. Dak Rakibi bekliyoruz. Rakip değişiklik yapacak herhalde. Bombacıymış Messi. Batistuta'sı var yüz beşlik. Arkadaşlar yüz beşlik Batistuta'nın basımını bilen varsa yazabilirim yorumlara ya. İhtiyacım var. yüz dörtlük oluyor benimki. Hiç bilmiyorum nasıl basıldığını. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım gelebilecek mi? Bekliyoruz hala. Bir türlü hazıra basmadı. Maç başladı mı geri çağıracağım sizi. Derken ya da gerek yok. altı saniye kalmış zaten arkadaşlar. Gerek yok durdurmaya videoyu. Ve ikinci yarı başladı. Ronaldo topun başında verdi pasını Toni Kroos'a. Toni Kroos çevresine döndü. Verdi Ruben Dias'a. Ruben Dias Ronald Araujo'ya. Araujo boşluğu gördü Messi ile. Messi Jordi Alba'ya. Jordi Alba Neymar'a. Neymar görebilecek mi? Neymar yetişemedi. Ruben Dias. Baskıya gidiyor Ruben Dias. Söktü aldı. Verdi Messi'ye. Messi Neymar'a. Neymar Messi'ye yetiş gelmedi. Arkadaşlar isterseniz bir ara bir Ronaldo, Benzema, Gerd Bale üçlüsü, bir diğer başka bir videoda ise M S N üçlüsünü deneriz. Messi, Neymar, Suarez üçlüsünü. Onun için yorumlara yazın. Öyle bu tarz videolar, en iyi üçleri seçme videoları.
Antoine Griezmann vurur oralardan. Maçta hiç gözükmedi yani. Hiç görmedim maçta adam akıllı iyi oynadığını. Bu maç yok gibi bir şeydi. Şu an şut çekti. Etkili olabilirdi. Topun başında Lionel Messi. Altı pas dedik. Wan-Bissaka oynadı. Toni Kroos'a olmadı. Kaleciyi şaşırttık. Şaşırttık kaleciyi ama olmadı. Messi açtı ortasını. Griezmann'a doğru. Alisson Becker topu aldı. Uzun oynayacak. Johan Cruyff'a doğru. Lucas Vazquez. Baskı da alamadı Ruben Dias. Önde baskı aldık. Ama geri kaptırdık. Ronald Araujo aldı Keylor Navas. Neymar'a doğru oynadı. Neymar Junior. Neymar alabilir mi? Neymar yetişebilir. Neymar baskı da yapabilirse iyi olabilir de olmadı. Lionel Messi de top. Messi Jordi Alba aldı. Aldı Jordi Alba. Aşırttı Ronaldo'ya. Ronaldo verdi. Neymar'da top. Neymar'a geri oynamayı tercih etti. Jordi Alba olmadı. Ruben Dias. Arkadaşlar maç oynarken hatalarım neyse söyleyin. Düzelteceğim hatalarımı. Siz yeter ki yazın, ben de ona göre hatalarımı düzelteyim. Ronaldo Griezmann'ı tercih etti. Patrick Vieira. Ronald Araujo. Vurabilirler. Araujo uzun attı. Ronaldo indirebilecek mi? İndirdi. Gareth Bale. Griezmann olmadı. Toni Kroos. Ruben Dias, Ruben Dias, Ruben Dias, Ruben Dias diyor. Bebeto vurdu uzaklardan. Keylor Navas. Gareth Bale vurdu kafasını. Cristiano Ronaldo, Antonio Griezmann Neymar'a doğru. Neymar yetişebilir mi? Wan-Bissaka. Wan-Bissaka kalesine dönebilirler. Döndü de dışarı. Korner şansı gelecek bize. Bakalım gol atabilecek miyiz bu sefer? Hızlı oynadık. Neymar, Neymar atabilir. Yandan dışarıya çok az farkla. Baskı yapalım önde. Uzun oynamayı tercih etti rakibimiz. Lucas Vazquez izin vermedi baskıya. Cristiano Ronaldo önünde. Verdi. Neymar atmaya çalıştı. Gelişmedi o top. Jordi Alba. Ruben Dias top. Ruben Dias kaptırdı. Jordi Alba da yok. Defans Ronaldo ile boş. Vurdu uzaklardan kaleci Keylor Navas. Çok iş düştü ona bugün. Dakika seksen dokuz, durum iki iki. Son dakikada gol yemeyelim.
Rakip kullanacak. Rakip kullandı. Neymar Junior tah vurdu dışarıya. Ata hızlı çıkabiliriz. Tekrardan kullanacakmış rakibimiz. Ben atmışım. İyi adamsın Neymar. Neymar Junior altı pas yaptı rakibimiz. Daha doğru oynayacak yine. Aynen. Tah vurdu dışarıya. Hızlı atağa çıkabiliriz. Ronaldo'ya doğru attım. Ronaldo indirebilir mi Messi'ye? Messi'ye indirdi. Messi, Messi, Messi kaptırdı. Jordi Alba, Neymar Junior hızlı. Neymar da hızlı olması lazım. Jordi Alba verdi Neymar'a. Neymar arada çok sık bir pas ama geçmiyor. Çok sık bir pas ama geçmiyor. iki iki beraberlik yine. Yine iki iki beraberlik. Beceri antrenmanı geldi. Bir Gareth Bale'i deneyelim. Çift vuruş çıkarsa. Siz de beraber deneyelim hemen. Sonra da kapanış yaparız. Bitiririz videoyu arkadaşlar. Görevler diyelim. Buna tıklayacağız. Biraz kasıyor. Hadi bakalım hedefler. Girelim. Aynen. Aldık oyuncular. Neymar'ımız nerede? Ay Neymar diyorum. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Eylemde. Eylemde dur. Eylemde sıralı. Alınma sırası diyelim. Gareth Bale. Beceri antrenmanı. Rastgele seçmeli. Top sürme diyelim. Çıkacak mı çift vuruş? Taban kontrol. Oyuncu becerisi zaten sahipmiş. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni video içerikleri için yorumlara yazmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.